Evet, kaydı başlattık dostum. Kankalarla yine Murder oynuyoruz. Birbirimize dalacağız. O biçim. Şimdi mesela burada India var.
Yaklaşan ölür. Yaklaşan ölür vallaha.
India dur. Bizden birisi ise India dursun. India.
Benim benim. Benim.
Sen misin?
Ha, ne koyayım ben?
Tamam. India. Şimdi mesela ben bir bıçak çıkarsam ne yaparsın?
Peter <laughs> Ercan abi galiba.
Benim kendi ismim Kriş.
Herkesi öldürdüm lan sıradan. Neden üstüme geliyorsunuz oğlum?
Herkesi öldürdü.
Niye üstüme geliyorsunuz oğlum? Bıçak var elimde, görüyoruz lan.
Lan Baker git.
Uhu!
Ercan abi ben yapıyor.
Aa, ben bir manyağım. Elimde bıçak var. Elimde bıçak var. Aa, bunu da kestim.
Ana ya abi ayıp.
Başka var mı başka? Başka var mı? Kesmek istiyorum.
Kes kes ya.
Kesmek istiyorum. Şurada bir çocuk var. Şimdi silahımı saklamalıyım ve ona bir şaka yapacağım. Ona bir sürpriz. Ne haber? Aa, silah var, silah, silah. <laughs>
Bu arada beyler ben
Al sana.
Ercan abi.
bir tane oyuncak
Ercan abi yavaş, ciğerimi söktün.
Bekle. Aa! Aa, sıçtım.
Ercan abi yavaş.
Öldüm. Öldüm dostum, öldüm dostum.
Ercan abi kolaydın.
Evet ya, kötü öldük.
Kolay öldün.
Kötü öldük dostum.
benim elimde tabanca var beyler.
Diyordum değil mi?
Aa, ben
İster.
Herkes geri.
herkese taban. Yo, şeye sıkacağız. Katili bulun. Aha aha. Aa, adam öldürdüm yanlışlıkla.
Katil o. Beni kesti.
Dur dur dur. O hallediyorum onu.
Oğlum uzak durun şundan. Çok hızlı mı koşuyor? Ne yapıyor bu ya?
Dur hallediyorum abi.
Aa, hayır, uzak dur benden.
Hallediyorum abi.
Ercan abi senin adın ne?
Bıçak sallıyor. Bıçak sallıyor.
Anam bıçak sallıyor. Bırak o silahı hemen yerine. Seni aşağılık.
Onu bırak. Senin kafanı
Kim katil?
Aa, beni öldürdü gide gide onca kişinin içinden.
tutuyorum. Ben sugarım.
Abi ben yaptım.
Kim kazandı lan? Maviler kazanmış, yazdı orada.
Oyunu çözdüm.
Bu oyun gerçekten süper dostum. Vallahi bak çok eğlenceli ha.
Adamlara yaklaşmayın beyler. Adamlar hiç belli olmuyor. Katil arkadaşlar. Katil bir belirdi.
Katil Robert midir nedir? Dur bakayım. Beni daha görmedi.
Aynen o ya. O. Oh.
Robert katil, morlu morlu. Kaçın şundan.
O aynen o katil.
Benim oyun abi. Abi benim internet GG.
Mor renk, mor renk bir katil var.
İsmi Paul.
Robert ne palo?
Oğul değil.
Robert.
Robert.
Nereye kaçtı lan bu?
Aha benim haritama geldiniz.
Gençler.
Ha bak kesti. Aa, Robert gri olmuş lan şimdi de.
Aynen o kılıktan kılığa girebiliyor abi.
Robert yazısını gördüm. Bacaklarınız kıçınıza vursun dostum.
Abi birisi düşmüş.
Evet.
Adam indi.
Aa, düştüm, aşağı düştüm Allah. Aşağı düştüm.
Adam da düştü ya salak.
Katil de mi düştü?
Aa, tek ben kaldım.
Yendik yendik şey dedik.
Ben de düştüm. Ben de düştüm.
Aynen.
Allah kahretmesin ya.
Bendim o.
Ben kaldım.
Bendim o.
Oğlum ayaklarım kaydı, korktum bir anda.
Benim elim ayağım titredi ya.
Bunny
Ercan abi senin adın ne?
Ramses.
Ramses.
Benim adım Patrick. Benim adım Patrick.
Anam bütün herkes burada. Bütün herkes burada.
Benim adım gol.
Aa!
Oha.
Yeşilli katil.
Oha. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Yeşilli beni kesmiş, buldum.
Aa, bıçak var elinde, bıçak var. Sahar. Sahar'da bıçak var. Vurun şunu. Yeşilli bana geliyor.
Ben puan buldum.
Bana geliyor. Bana geliyor. Aa, duvara salladı. Duvara salladı. Vurun şunu, vurun şunu, arkamda bak, orada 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 orada.
Ercan abi bak benim burada ölüm bak, yere bak.
Vur ya, yeşilliği vur.
Yeşilli.
Ananı.
Anam silahlı adamı öldürdü.
Bak kavul benim. Benim ölüm var.
Tamam onu halledeceğim.
Aa, beni de öldürdü, beni de öldürdü.
Onu halledeceğim.
Ah dostum ya.
Gel lan buraya.
Öldük dostum ya.
Aa, Tilenci mi?
Random attı.
Anam Enes'miş oğlum katil.
Ya Enes şeymiş ya. Enes murdermış.
Ulen Enes.
Tilenci mi?
Ulen Enes.
Bizim tilenci etmiş.
Ulan başkanım var ya. Can abi senin ismin ne?
Aha bende tabanca var.
Benim ismim Eko.
Bende tabanca var.
Eko benim.
Ne?
Benim adım ne?
Ya
Eko.
Benim adım
sanki
Tamam Eko.
ne siz biliyor musunuz?
Tamam Eko.
Eko.
Benim adım ne siz biliyor musunuz?
Eko selam.
Aa!
Erik benim ismim. Erik.
Oğlum.
Benim adım ne siz biliyor musunuz?
Kaan katil. Kaan.
Benim adım ne siz biliyor musunuz?
Ya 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 ya.
Oy. Adam.
Benim adım
Geç. Adam bayağı.
Kaan katil.
Ya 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 ya.
Rita. Rita. Rita Kaan. Kaan Rita galiba, bakıyorum. Demin ben burada ölmedim mi lan? Nerede cesedimi ne yapmış oğlum bu benim?
Ben katile bakıyorum. Ben katile bakıyorum.
Lupita mı? Lupita mı?
Yok, Rita.
Lupita mı?
Rita olması lazım.
Burada galiba.
Rita Rita. Katil Rita, bak şu şapkalı.
Rita Rita.
Önümden geçti.
Oğlum o değil ya.
Ananın bu.
Ama demin öldüm ben orada.
Aha. <laughs>
Ne oldu lan?
Ben öldürdüm.
Öldür.
Ben
Deniz aşağı mı düştü?
Ya öf.
öldürdüm.
Ne oldu Deniz?
Katil Deniz aynen.
Niye gelmedin?
Nasıl tabanca var? Bende infected. Bende de tabanca var.
Bende de var.
Bende de aynen ben.
O zaman zombiyi vuracaksınız oğlum.
Herkese kızdı.
Niye herkese vuruyorsunuz? Oğlum herkesi değil. Katili vurun lan.
Katil nerede?
Aa benim adım Depe.
Katil nerede? Katil nerede?
Benim adım Depe.
Oğlum katili vurun, katili.
Katil.
Benim adım Depe.
Kimden katil? Öldüreyim onu.
Anam vuramıyorum.
Aa, geldi katil, geldi katil geldi.
Öldürüp katil geldi.
Oha adam hile açmış geldi.
Oha herkesi avladı.
Aha katil benim, katil benim.
Dostum katil nerede? Aa, burada bir sürü. <clears throat> Boğazıma bir şey kaçma.
Sezgin.
Yeah.
<laughs> Dostum.
Öldüreceğim.
Arkamdan geldi ya. Ben de yine Lupita şey diyor.
Ve katiller kazandı.
Aynen abi. Katiller kazandı.
Oğlum bir tane katil vardı, bir baktım.
Kazandık oğlum
Her yer katil oldu bir anda.
biz kazandık oley.
Bu oyunda hiçbir zaman mavilerin kazandığını görmedim ben.
Era.
Silah bende dostum. İsmimi söylemiyorum.
Benim adım Yanke. Yan
Söylesem de bir şey olmaz lan. Korkmuyorum lan. Emila'yım ben. Emelia'mış. Emelia pardon.
Benim de ismim Yan.
Ercan abi şu an murder aramızdaysa şu an seni öldürür he, söyleyeyim.
Yan.
Murder. Onun kafasına sıkacağım onun. Var ya ben.
Bu Inferno mu?
Niye alamıyoruz lan onu orada?
Klasik klasik.
Abi bize fake attı.
Dostum katil nerede? Aa ceset. Birini öldürmüş.
Öldür.
Oh, oh, oh.
Aa, katil bu.
Oğlum öldük lan, öldük lan, öldük.
Patrick
Ben tabancayı aldım.
Ben alırım ki gel gel.
Yerdeki...
Bana öldü.
Oo!
Ölüsünü ben götürüyorum.
Öldürdüler.
O kadar kolay olacağını hiç düşünmemiştim.
Ben
Helal yaşa Deniz.
bunun ölüsünü çöpe attım.
Kolay.
Bana böyle geliyor.
Aynen kanka. Güzel oynuyorsun sen.
Ya ben de bir aralar oynuyordum.
Beyler adımı söylemiyorum ama katilim dostum.
Sonra oyunun ismini buldum.
Adını söyle yoksa ben seni öldürürüm.
İsmi ne?
Çok güzel.
Abi bir dakika, bana silah geldi.
Nerede katil?
Sen abi.
Katil kim? Bana silah geldi şu an.
Katil Ercan abi ama
<laughs> Katil
Ne?
Adını söyle işte.
kim harbiden?
Adını biliyor musun?
Oğlum
Katil bu galiba. Mike sen misin katil?
Ercan abi sensin Ercan
Ercan abi öldüremez.
Mike katil.
abi.
Mike ben değilim. Oğlum çok az zamanımız kaldı lan.
Ercan abi.
Beni öldürün
Ercan abi Mike. Ercan abi Mike.
Sar Daniel.
oğlum. Beni öldürün oğlum. Millet
Çok az zamanımız kaldı lan.
Ercan abi Mike. Ercan abi.
Murder nerede?
toplandı buraya lan. Seni öldürmek millet toplandı.
Murder'ı bilen söylesin.
Ercan
Michael
ben değil.
abi Mike Mike.
tam sen Michael'sın. Abi sen Michael'sın.
Michael.
Aynen şey Şerif vursun silahı alan. Şşş, selamünaleyküm.
Ya adını söyleseniz vuracağım, hadi söyleyin.
Beyler katil Michael. Katil Michael.
Silah var. Allah
Aa, sıçtım, havada vurdu beni.
Ya üf ya. Bende de silah vardı,
Dedim.
Ben demedim mi?
vuramadım.
Ben demedim.
Dostum ya.
Ercan abi.
Kanka bende de var. Karpuz ister misin kanka?
Olur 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 isterim.
Karpuzcu 5 lira.
5 lira aynen.
Bakayım Ercan abi, bir dakika ben de geleceğim. Karpuz istiyorum ben de.
Bir dakika. Deniz katil olabilir karpuz istiyorsa. Sıktılar birinin kafasına.
Abi ben katilim. Ben katilim.
Abu.
Selamünaleyküm.
Beyler durun ben.
Sen silah kime aldı? O sıçtır.
Katil kim?
Oğlum birbirinizi vurup durmayın lan manyak manyak. Katil matil yok ortada.
Ercan abi bekle, ben de karpuz istiyorum.
Oğlum biz burada.
Var bende.
Al sana ceset verem, ceset.
Karpuz. <laughs>
Oğlum
Abi ben sizi bulamıyorum ama.
Ceset ister misin?
o cesedi oğlum.
Ben karpuz...
Ercan abi.
O
Can.
Ercan abi bak. Sen misin?
Oğlum bak şurada.
Benim benim.
Delta sen misin?
Ercan abi.
Ercan abi.
Benim benim. Delta'yım. Aa!
Ha, bekle murder.
Üniform üniform. Üniform katil.
Ulan Deniz öldük lan Deniz.
Ya öldürdüler beni ya.
Deniz karpuzlarla marpuzlarla oynarken öldürdüler bizi.
Uniform. Abi ben öldürdüm.
Lol.
Dostum geberdik, geberdik, geberdik. Murder kazandı.
Ercan abi.
Murder.
Ne lan bu?
Benim adım Joe.
Ne?
Aa, Ercan abi karşımda.
Ha!
Al sana abi.
Ha be! Kimden ben mi öldürdüm onu?
Benim adım Erika. Benim adım Erika.
Ben öldürdüm lan birini. Ah sıçtır bok! Korktum lan. Oğlum bir anda içimden çıktı lan adam. Ha team mi? Takım yok. Dalın birbirinize.
Tamam.
Hayır, team team team.
Bana şimdi.
Kim yok.
Of be!
Yapalım.
Çok sağlam öldürdüm adamı be.
Team yok. Team hile demek.
Team diyor bunlar. Takım yapacaklar, bizi öldürecekler.
Aynen.
Ya team hile.
Kim oynuyor? Donna kim?
Aynen.
Kim Donna? Donna kim oğlum?
Hile yapmayın.
Ben yaptım.
Oğlum ben bıçak ben Oğlum ben bıçak skill'i ben nasıl yapacağım?
Ben vurdum. Onu ben vurdum.
Aa sıçtır.
Ama ben hile açmadım.
Ha sıçtır.
Ben ama hile açmadım.
Ya üf. Öldüm ben.
Adu.
Bıçak atmayın herkese lan. Normal gelip bıçaklayın abi.
Aduke.
Oğlum.
Ben burada benzinlikte ceset buldum onu attım.
Üf. Öldürdüler adamı gözümün önünde.
Sonra ben
Ercan abi. 1, 2.
Oo kafanı ıskaladı. Ah! Lan.
Arkamda.
Madine kim? Çok iyi oynuyor.
Sandra benim. Sandra benim ve seni ya öldüremedim ya.
Oh. Ercan abi dur.
Az sıçtır be.
Ercan abi dur.
İçimde kaldı. Bekle. Ercan abi bekle, seni öldüreceğim.
Az sıçtır.
İçimde kaldı.
Az sıçtır. Niye ölüyorum ben teke tek bıçaklarken ya?
Abi kim öldürüyor? Abi beni kim öldürüyor ya?
Ya nasıl öldürüyorsunuz ya?
Ah be kardeşim. Ah be kardeşim.
Silaha bak.
Nasıl ölmedi o?
Ya sıçtır ya.
İkinciyim ya.
Bu ne oğlum?
İkinciyim.
Sondan üçüncüyüm anasını satayım. Niye ikincisi?
İkinci oldum ben.
Ben de sondan ikincisiyim.
Abi benim internet gidiyor.
Çünkü Henry.
Kanka üniform. Üniform kimsin?
Benim Mustafa.
Gel kanka biz takıl.
Beyler.
Benim oyun yüklenmedi.
Oğlum bak ansız çıkmayın öyle, korkuyorum lan.
Larry katil. Larry katil.
Kim katil?
Sandım.
Lan sen
Bir dakika bir dakika bir dakika, katil geldi aramıza, bakın. Kaçın kaçın kaçın.
Run.
Run.
Ercan abi senin adın ne? Seni izleyeceğim.
Run. Ben şeyim Henry.
seni izleyeceğim %100.
Dostum silah nerede? Silah silah.
Hayır.
Oğlum
Aa, aşağı düşüyorum. Aşağı düşüyorum. Hayır hayır. Aa, aa, aşağı gidiyorum ben. Aa.
Düştüm aşağı.
Ercan abinin sesi gelmiyor.
Ercan abi.
Katil girin.
Geliyor. Ben katil değilim kankalar. Silahım milahım yok.
Katil girin.
Ben para... Aa! Lan biri öldürdü beni. Bakayım kim
Benim iki
Katil
lan o?
canım
Dur.
Charlie beyler Charlie.
Ercan abi sen öldün mü?
Charlie, Charlie katil, morlu Charlie. Kaçın, kaçın şundan. Öldürdü iki kişiyi daha.
Charlie katil evet.
Abi domalttı beni.
Oluyor zaten. Charlie'den kaçın, o mor şapkalı bir tane.
Charlie. La Charlie.
Daha ben söylerken iki kişiyi öldürdü adam be. Ya anasını be.
Katil. Oğlum adam katil paylaş.
Brother kim lan?
Anam aşağı atlayan arkanda senin. Kaç kaç kaç. Aferin oğlum be. İşte budur be. Oh yeah.
Adamsın Enes.
Vuramazsın ya.
Hayattayım kanka.
Emma mı?
Ercan abi al.
Emma.
Ha, nasıl buldum ama?
Geliyor geliyor geliyor.
Katil geliyor.
Öldüreceğim seni. Benim bayonetimle seni öldüreceğim.
Bak Eko katil.
Ya yeter ya, adam habire çıkıp gidiyor.
Eko.
Kim çıkıp gidiyor?
Eko katil. Silahla vurun şunu. Kıçıma yapıştı gitmiyor. Ha! Öldüm.
Bir dakika.
Öldürdüm seni abi.
Bir dakika.
Eko katil.
Aman tanrım. Benim cesedimi çimento torbalarının üstüne attı dostum.
Öldürdü, bu geldi. Bu katil.
Meydanlara çıkmayın oğlum, meydanlara.
Kim katil?
Katil sizi vurursa katil yapar.
Murda katil, murda katil.
Adamı tanka hemen teslim edeyim de hemen baksınlar.
Murda katil, murda katil. Otur.
Hangi oğlum ya?
Oğlum cesetleri taşıyıp duruyorsunuz ha.
Ha.
Oğlum ben ceset.
Aa, katil. Katil, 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 katil.
Abi al şunu. Al şunu.
Ben şu an silahım var benim elimde.
Al şunu. Al şunları al.
Niye öldü lan o kendileri?
Ya benim elimde silah vardı.
Ben neden öldüklerini buldum. Adam öldürmeleri gerekiyor. Öldüremezseler ölüyorlar katiller. 7 saniye içerisinde ölecek birini öldüremezse. O saniyeler bitince ben geçirdim ona. Tamam. Şimdi 12 saniye boyunca ondan kaçarsam kurtulacağız.
Abi bir sürü parçacık topladım. Silah vermedi.
Senin ismin ne abi?
Benim ismim Alfa. Hayır hayır hayır, götümde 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 katil. Öldü, gözümün önünde öldü katil. Ne oluyor lan?
Abi silah var.
Götünü.
Ne oluyor lan? Aha, kıçımdaymış harbiden.
Alfa, Ercan abi seni izliyorum.
7 saniye sonra ben kazanacağım.
Abi ben tankını
O da ölüyor. 3 saniye sonra ölecek o da.
Abi ben de kazanacağım.
Öldü lan. Ben katil oldum şimdi.
Ben de öldüm.
Anasını satayım, 12
Ölmedim.
Abi çabuk 11, 10, hadi Ercan abi.
saniyem var. Aa 7 7.
Kes kes, vur vur. 5, 4, 3.
Evet onu vurdum dostum, vurdum.
Ha vurdun değil mi? Vurdun.
Helal abi.
Vurdum aynen. 14 saniyesi var. 14 saniye boyunca kaçmalıyım. Kaçmalıyım. Kaçın 14 saniye boyunca şundan. Ne oldu lan? Kıçımdan vurdu birisi.
Vurdu vurdu. Abi vur abi.
Ya şey çok sıkıntı ya. Yarım saatte şarjör daha yeni doldu.
Aa!
Ercan abi.
Yine ben oldum.
Ya.
Aa, ben kazanmışım dostum. Oh yeah, murder'lar kazandı dostum.
Beni de ben kazandım oğlum. Ha.
Bak çatıdayım ulan.
November kim?
Bakın lan çatıya. Çatıdayım kankalar.
Ben de arabanın doğrusu.
Gördüm.
Aa düştüm.
Oğlum katil kim?
Gari Deniz sen misin?
Ercan abi ben King'im, yanına geldim.
Değilmiş. King. Aferin kankalar, yukarı
Ercan
Hı.
çıkalım.
Ercan abi sen az önce şey bıçak mı çıkardın sen az önce?
Burak. Burak geldi. Burak. Burak.
Yo.
Abi takip ediyor.
Lan.
Nasıl çıktın kanka oraya?
Öyle gözüktü.
Kanka nasıl çıktın oraya? Dur.
Ya şey yapmayın.
Abi sen CSGO mu?
Aa katil var arkanızda. Altınızda katil var.
Yapmayın lan.
Katil var.
Tasmine kim?
Elimdeki kılıç gitti.
Katil bu, katil bu, katil.
King katil. King.
Tasmine kim?
King mi?
Kim katil?
King katil.
Öldü. Pink öldürdü.
Ya üf!
Öldürdüm.
Neden ben katil olduğumda hemen öldürüyorsunuz?
Oo, demek ki sen misin Deniz? Denizmiş katil.
Bağırıyor.
Karpuzlarım var.
Ercan abi karpuzcuya gel.
Karpuzcu.
Ercan abi Jack misin?
Karpuzcu.
Abi
Jack'im ben, Jack.
Bekle ben de geliyorum.
bir tane
Ben de Oscar.
Karpuz.
Aa!
Aa, kim
Ben katil galiba.
Oğlum ben bunun ölüsünü öldürüyorum.
vurdu? Kim kesti az önce?
Oğlum beni kestiler beni. Karpuzcuydum ben ya.
Ercan abi kim kesti seni?
Edik.
Aynen Deniz'le biz karpuz satacaktık, bıçakladılar bizi.
Ben katilim.
Ama Deniz neden öldüğümüzü biliyorsun değil mi?
Beni bıçaklamadılar.
Bak Deniz,
Ben Murdur'u öldürdüm. Beni bıçaklamadılar.
karpuz satacağız dedin ya, herkes katil de oraya geldi, anladın mı? Karpuzcuya geldiler. Ben şerifim dostum.
Katil.
Beyler benim elim.
İsmimi söylemeyeceğim.
Şerefsin.
Katilim.
İsmimi bilerek söylemeyeceğim. Çünkü sonra şerifim diye öldürürler.
Ercan abi
Oğlum burada ceset gördüm bir tane. Şüpheleniyorum.
Gelme.
Emma selam.
Aynen.
Emma selam.
Lan lan.
Aman tanrım.
Emma gel, Emma gel. Emma gel buraya Emma.
Katil kim?
Sanırım iki tane de şerif var.
Cesedini böyle alırlar Emma.
Kankalar ikinci şerif kim söylesin bana. Ya ismini söyleme sakın.
Gelme lan.
İkinci şerif yok. Sadece iki tane katil var.
Aa, arkamda katil. Dur ismini söyleyeyim.
Kim kim?
Tron. Tyron.
Boyda katil. Boy benim.
Arkanızda, arkanızda, arkanızda.
Boyda katil.
Gelme.
Tyron katil.
Gelme.
O sizi öldürmeye geliyor. Ah öldüm ya. Abi sen Poppy misin?
Edwin katil.
Kim katil dostum?
Edwin'den ben çok şüphelendim.
Ercan abi sen Poppy misin?
Ben Edwin'im. Ulan benden ne şüpheleniyorsunuz? Ben Edwin'im, Edwin bak buradayım.
Ercan abi gelme.
Elvin misin?
Oğlum katil değilim lan.
Bu katil, bu Edwin katil.
Ben katil olduğum zaman ismimi söylemiyorum oğlum. Edwin'im işte. Bak buradayım. Bak katil olsam niye ismimi söyleyeyim?
Ercan abi ben Olivia'yım. Ben Olivia'yım.
Aynen.
Olivia tamam.
Ercan abi karpuz yerine gelsene.
Karpuzcuya mı? Katil de oraya gelecek. Kaç oradan.
<laughs>
Ya sensen abi?
Bak ben sana söyleyeyim. Katil de karpuzcuya gelecek.
Tamam hadi lan katil.
Tam kaçtım ben oradan.
Kankalar karpuzcuya dikkatli gidin, oraya katil gelecek şimdi. Bir tane karpuz alıp gideceğim ben buradan. Aman tanrım bu kim bu kim? April.
Ercan abi
Sen misin o April?
Katil Zulu.
bekle.
April sen misin?
Zulu.
Karpuz satılır.
Abi
Sen
Karpuz.
katil Zulu.
öldürdü sanırım seni.
April kim?
Karpuz.
Bir tane daha var.
Karpuz satılır.
Abi katil Zulu Zulu. Zulu'dan kaçın katil.
Zulu mu? Zulu.
Zulu katil kaçın.
Zulu mu katil?
Aa Zulu'yu gördüm, gördüm Zulu'yu. İşte burada, işte burada.
Olivia katil.
Zulu, Zulu, Zulu katil. Zulu katil.
Gelme gelme.
Aynen Zulu katil. Ya kesecek misin? Kesecek misin?
Buradan onu izliyorum dostum. Az sonra onun icabına bakacağım.
Ama bekle, Zulu'yu ben şimdi headshot vuracağım.
Ha! Yine boğazıma bir şey kaçtı.
Zulu gel buraya.
Bu katil Zulu.
Zulu nerede? Şimdi Zulu'ya headshot vuracağım. Çekil çekil.
Ben Zulu'yu çekeyim, sen vur. Sen vur. Sen kimsin? Geri kimsin? Ben katili çekeyim, sen vur. Aferin dostum, vurdun değil mi onu?
Çok kolay.
Oh yeah, işte budur dostum.
Ercan abi bu.
Emma'yı ben şimdi
Yok, Emma katil değil, beni vurmadı.
Emma nerede lan?
Gidin bak bana Mavili kız.
Ölürsünüz.
Emma! Emma'nın peşindeyim.
Biri gitti. Benim Emma.
Bütün şeylerden toplayın. Benim ikinci.
Emma katilmiş. Vur şunu, mavili bak mavili. Sık kafasına sık.
Ben değilim, ben değilim.
Mavili Emma'yı kes.
Kırmızı şortlu.
Aman tanrım, değilmiş.
Abi duvarı.
Değilmiş.
DNZ katilmiş. DNZ benim. DNZ katilmiş.
Öldürdüm katili, öldürdüm katili dostum.
Ah. Ben katilken çok kötü oynuyorum ya.
O yeah.
Abi şereftim, Emma'ydım, günahımı aldınız.
Ercan abi.
Harbiden günahını almış adamcağızın.
günahını al.
Ercan abi ismin ne?
Gelin beyler gidiyoruz.
Aa!
Gelin.
Anam! Katil buza çeviriyor. Düzelttim. Düzelttim. Birini buza çevirmiş. Dostum seni düzelttim Jack. Jack! Jack! Jack'in beyni gitmiş dostum. Jack'in beyni gitmiş. Jack hey! Hey dostum. Dostum.
Katil kim?
Aa!
Beni öldürüyor beni.
Aman tanrım. Katil bir anda dondurdu. Jack tekrar. Aa!
Ya,
Hayır hayır.
Katil kim?
Uzak dur. Uzak dur. Uzak dur benden.
Katil kim?
Evet.
Benden uzak dur.
ya oyun
Benden uzak dur. Beni dondurma. Beni dondurma.
Katil kim?
Dana, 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 dana. Beni açın ya. Dondum ben.
Abi neredesin?
Buz oldum. Balkondayım, balkonda.
Diyorlar.
Dino.
Yine geldi. Katil geldi yanıma. Katil yanıma geldi. Bana bakıyor.
Beni açın, beni açın.
Beyler yeniden geldim.
Kafa sallıyor bana.
Yeniden geldim beyler.
Öldürürüm seni oğlum. İsmimi söyleme.
Ercan abi, Ercan abi.
Dana katil, dana.
Öldürürüm seni.
Ercan abi.
Beni de açın, beni de açın.
Anam tehdit ediyor beni.
Ercan abi.
Dana tehdit ediyor.
Söylersen öldürürüm seni. Kaçırırım seni.
Dana başıma dikildi ve beni tehdit ediyor dostum. Şunu silahla vurun hadi.
Gel lan buraya.
Ercan abi.
Abi kurtardım.
Aa, seni öldürdü şimdi.
Beni de kurtarın, beni de kurtarın, beni de kurtarın, beni de kurtarın.
Dostum geliyor, silahla vurun şunu, vurun şunu, geliyor, vurun şunu. Vurun!
Ben Rick'im, Rick.
Beni de kurtarın, beni de.
Vurun şunu! Vurun be!
Ercan abi. Ercan
Evet
Ben
abi.
diyorum.
Rick'im.
Yok.
Beni kurtarın, dışarıdayım.
Diyorum ben.
Yok ben de Johnny Rick.
Dostum kurtarsana, götündeyim be! Ulan Jack bir boka yaramıyorum be. Kim bu Jack be?
Hey ya.
Ya hep diyorum hadi
Dino.
Aa!
gelsenize, ne olur gelin.
Götümden geliyor!
Senle işimiz bitmedi seninle. Seninle işimiz bitmedi.
Help, help, yardım, yardım.
Dostum bu beni rahat bırakmıyor ki.
Ercan abi. Ercan abi.
Ben burada.
Kim lan o?
Abi kurtaramıyorum.
Sağ ol dostum. Sağ ol dostum.
Abi ya beni kurtarın.
Aa, sıkıştım sıkıştım. Yine beni dondurdu bu sapık.
<laughs>
Geliyor geliyor kaç.
Bitti bitti bitti.
Bana don
Biz kazandık Dana. Herkesi öldüremediğin için biz kazandık. Oh yeah.
Ben
Lan lan arkamda katanala geziyor benim bu. Ha! Katanasını bana doğru tutuyor. Kafasının üstünden atladım onun. Dostum. Kafasının üstünden atladım katilin. Huh, ucuz yırttım, ucuz yırttım dostum.
Çok acemi Şerif.
Karen kim?
Abi yanındayım abi.
Karen
Abi yanındayım.
Şerif buradaysan çok acemisin.
Kim kardeşim mi?
Ercan abi.
Aa, ay korkuttu beni, katanası da var. Aa, katil.
Ercan abi.
Selamünaleyküm.
Vurun şunu be, arkamda bakın şuna.
Aa, Ercan abi sen X-ray'din değil mi? Öldün sen.
Aynen kanka, öldüm.
Geliyor kaç kaç geliyor geliyor.
Da.
Oh be.
Kankalar bitiriyorum videoyu.
Öldürme, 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 öldürme.
Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.
Bye.
Ama ya.
Bye.
Abi ben yapamadım.
Dostum, dostum bana gelme bari, bana gelme.
Bye.
Abi ama ben yapamadım.
Ciyak ciyak bağıttırıyorsun millete ha.